Evet, iyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Güzel bir gün diliyorum herkese. Evet, dünya karatesinin kalbi İspanya, Guadalajara'da atıyor. Bugün ve yarın bronz ve altın madalya mücadeleleri var. Üç tane finalistimiz var biliyorsunuz. Final oynayacak altın madalya için. on bir tane de bronz madalya mücadelemiz var. Bütün kardeşlerime başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Tabii bu, bu konuda hakem lobileriyle ilgili bir program yapacağım. Çünkü bu çok önemli bir konu. Ha, bugüne kadar var mıydı diyeceksiniz. Tabii bir seviyeye kadar vardı. Daha doğrusu eşitti, denkti. Yani bunu şöyle diyelim, lisan kullanan ülkeler açısından bakalım. İşte Arapça bilen hakemlerin ülkeleri. Mesela adam örneğin işte Iraklı bir hakem ama Almanya'da yaşıyor. Alman tabasında ama Iraklı. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bir hakem İngiliz tabasında ama Arapça konuşuyor. Rusya'nın bir bölümü var biliyorsunuz, Rusça konuşan, İspanyolca konuşan hakemler var. Bunlar birer lobi oluyorlar. Tabi bunlar için anlaşanlar, anlaşamayanlar, onlar bunlar var ama lobi e, kusura bakmayın ama hobiyle veya fobiyle de karıştırmayalım. Lobi çok farklı bir şey. Bu lobiyi entelektüel bir yapınızla beraber lobi oluşturabilirsiniz. Bu kişisel özgüveninizle, öz saygınızla bunu oluşturabilirsiniz. Lobi oluşturmak sadece lisan bilmeyle de yetmiyor. Bugün tarihte bakarsanız on sekizinci asrın sonlarında kırk lisan bilen bir Alman vardı, Yahudi asıllı. Bu mesela hiç kimsesiyle arkadaş değildi ve hiç de, hiçbir işte yapamadan vefat etti. Yani genç yaşında da öldü ama kırk lisan biliyordu. Ayrıca kendine ait bir lisanı ortaya koymuştu. Yani bir lisan üretmişti. O bakımdan yani hakemlik lobisi çok basite alınacak bir konu değil. Dostluk, arkadaşlık. Dünya da zaten böyle değil mi? Dostluklar, arkadaşlıklar üzerine kurulmuş bir birlik ve beraberlik var.
Karate do mücadele sırasında nasıl kihonu, katayı ve kumiteyi ayrı ayrı koyamıyorsak, üçünü de bir potanın içine eğitmek, getirmek zorundaysak, hakemlik ve antrenörlüğü de aynı şekilde koymamız lazım. Yani bugün baktığınız zaman hakemliği antrenörlükten, antrenör hakemlikten ayırt edemezsiniz. Ayırt olmaz. Bu çok önemli bir değerdir. Bir bilgidir. Bir keresinde her ikisinde de çok iyi bir karate do bilmeniz lazım. Artık şu birinci danları e, ortadan kaldıralım yani. Bunu ikinci dan, üçüncü dan yapalım. Şimdi ikinci dan, hakemli ikinci danı çıkardılar. Yeni bir yönetmelik çıktı biliyorsunuz. Ama üçüncü dan olması lazım. Antrenörlüğün üçüncü dan olması lazım. Birinci danlar çok yeni bu konuda. Dan ve Q ile ilgili yapmış olduğumuz derslerde danın önemini anlatıyoruz. Hak ediştir diyoruz ve beşinci dan bitmesi öğrencinin bitmesidir. Yani altıncı dan olan bir kişi öğretmenliğe ilk adımını atıyor. Bizde birinci dan öğretmen oluyor. Olmaz. Bunun muhakkak çözümlenmesi lazım ki bu kanayan bir yara. Maalesef klasik bir cümlemiz vardı. Çok avam bir cümle ama dış güçler buna müsaade etmiyor diye arkasından kaçıyoruz yani. Bir kere hakemliğin ve antrenörlüğün çok iyi bilinmesi lazım. Karatenin bilinmesi lazım ki bunlar olsun. Bakın eğitim bitti. Eğitim yok. Uzun zamandan beri eğitim yapılmıyor. Eğitim olmayan bir yerde hiçbir şey olmaz. En basitinden eğitim olmayan yerde cahillik hakim olur. Bir toplum cahil olur. Yani bunu olayı muhakkak çözmemiz lazım biz. Hakemlerle ilgili e, yine sosyal medyada bizim Muzaffer Muyan Hoca paylaşmıştı. İşte İstanbul Şampiyonası'nda bir takım haksızlıklar oldu olmadı gibi. Tabii her hakem hatası muhakkak olacak. Ama hakem hatası olacak. Orada bir art niyet, bir taraf tutma, bir adaletsizlik olursa işin boyutları değişiyor. Ama siz bunu verebilmeniz için hakem terbiyesinin içinde adalet vardır. Bakın. Antrenörlükte de adalet vardır. Adaleti sadece haklı ve haksız diye ayırmayacaksınız. Adalete sevgi var, saygı var, liyakat var, cesaret var, ahlak var, vicdan var, utanma duygusu var.
Paylaşma var. Yani adaleti salt, işte sen haklı mısın, sen haksız mısın? İşte şu, şu kadar gram mı geldi, bu kadar gram mı geldi? Bu değildir adalet. Bu çok sığ bir bakış açısıdır yani. O yüzden bu konuya kesinlikle neşter vurulması lazım. Çok geç kalmış bir konu. Yani eğitim hiçbir zaman göz ardı edilemez, edilmemelidir. Çünkü biz yumurtlayan tavuk gibi devamlı öğrenci çıkartıyoruz. İnsanları ortaya yetiştiriyoruz. Bakın kademe kursları yapılıyor işte. Birinci kademe kursuna altmış kişi gitmiş, oraya elli kişi gitmiş, buraya kırk kişi. Bakın bunlar ne yapacaklar? Bunlar en azından üç tane, beş tane, on tane öğrenci yetiştirecekler. Neyle yetiştirecekler? Öğrendikleri doğru veya yanlış bilgilerle yetiştirecekler. İşte devreye ne giriyor? Eğitim giriyor yine. Değişen bir şey yok yani. Eğitim standartı orada ne verebilecek? Kesinlikle karate do eğitimlerine önem vermek lazım. Eğitim kurulunun bilhassa bu konuda elini taşın altına koyması lazım. Eğitim seferberliği lazım. En azından ülkemizde minimum iki sene ve devamlı bir eğitim seferberliği başlatılması lazım. Hangi yönetim gelirse gelsin, şu andaki federasyon dahil, bundan sonra gelecek olan federasyonlar dahil, eğitim olmayan bir yerde hiçbir şey olmaz. Yenilikleri takip etmek lazım. Seneler evvel rahmetli e, federasyon başkanı Cihan Uskan ile rahmetli Yanal Karahan'la beraber danışma kurulu bir toplantısına gitmiştik. E, rahmetli Cihan Uskan Başkan'ın, pardon, Aybars Kılıçhan başkanımızın e, başkanlık döneminde orada danışma kurulu iki gün sabahtan öğleye kadar toplantı yaptık. Tek konumuz, bakın tek konumuz hakemlerin karate bilip bilmemesi konusuydu. Ve karşımızda bulunan, oturan zaman işte iki veya üç kişi bize karate hakemlerinin e, karate bilme zorunluluğunun ortadan kaldırılması ile ilgili bir yönetmelik hazırlamamızla ilgili baskıydı. Veya teklifti diyelim. Fakat ki o zamanki bilgimize göre çok çok daha bugüne göre az bir bilgimiz vardı. Ve biz orada bunun mücadelesini verdik. Hayır dedik. Sebeplerini, gerekçelerini anlattık. Sonuçlarını getirdik. Ama bugün bakıyorsunuz, yani orada hakem diye koymuş olduğumuz çoğu insanlara bakıyorsunuz. Bilgi seviyeleri çok zayıf. Bir kere karate mücadele sanatının yazılı olan ve yazılı olmayan kurallarını bilmeyen insanlarla dolu.
Amaç orada kırmızı mavi kaldırmak değil yani. Oradaki o adalet duygusunu nasıl ortaya koyacaksınız? Nasıl bilgileriniz var? Nelerle donan, donanmalısınız? Ve biz o zaman büyük bir mücadele vererek bugünlere kadar getirdik ama mesela bundan bir dört sene evvel yine rahmetli Esat Deli Hasan Başkanımızın zamanında bir yönetim kurulu kararında bir madde vardı. Orada da der ki dan imtihanlarında, bu çok enteresandır. Yani karatenin siyasallaşması açısından aralanmış bir kapıdır bu karar. Diyor ki e, dan imtihanlarında eğer Karate Federasyonu, o çok enteresan, yetkili bir kişi bulamazsa imtihan yapacak. Orada trajedi yaşıyoruz tabii orada. Spor Bakanlığı'ndan yetkili kişi ister. Bakar mısınız yani? Spor Bakanlığı'ndan yetkili kişi kim isteyecek? Spor uzmanı mı isteyecek? Spor Bakanlığı'nda karate ile ilgili spor uzmanı var mı acaba? Yani minareyi çal, kılıfını hazırla. Şimdi bu kararı kim aldı? Bizim yönetimimiz aldı. O zamanki yönetim kurulumuz almış olduğu bir karar bu. Yani şimdi işte karatenin siyasallaşması. Dan imtihan yapacak kimse bulamayacakmışın. Bulamadığın zaman da Spor Bakanlığı'ndan böyle bir yetkili istiyormuş. Spor Bakanlığı karar aldı. iki bin on beş iki bin on yedi, iki bin on yedi yılında karar aldı. Olimpik olmayan sporların millilikleriyle ilgili final oyna, oynamadığınız müddetçe milli olamıyorsunuz. Bu karar ne olacak? E şimdi biz o zaman on yedide potaya girmiştik. Şimdi çıktık potadan. E sporcu olan millilikleri ne oldu? Nasıl olacak? Her zembini alan milli olamıyor ki. Bununla ilgili yasa değişti. Spor Bakanlığı bununla uğraşmıyor, geliyor başka şeyler uğraşıyor. Ya da Spor Bakanlığı biz işin içine sokuyoruz. Yani bu olaylara karşı biraz duyarlı olmamız lazım camia olarak. Duyarlı olmak lazım.
Diğer bir konumuzda e, şu asistan antrenör meselesinin artık kalkması lazım. Çok sıkıntılı bir şey. Yani kademesi olmayan birinci kademesi, zaten birinci kademe yardımcı antrenör antrenör değildir zaten. Üçüncü kademede itibaren antrenör başlıyor. Değil mi? Birinci kademede antrenör yardımcısı oluyorsun. Adamın antrenör yardımcısı belgesi yok ama asistan antrenörü oturtuyoruz oraya. Niye oturtuyoruz onu? Zaten çok sporcusu varmış da. Yani çok sporcusu olabilir. Her sporcu bir antrenör diye bir kural yok. Biz zamanında yirmi beş tane sporcu milli takımda bile iki antrenörle gittik yani. Şimdi hoş dört dört tane sporcu bir antrenör getiriyorlar milli takımlarda. Eskiden yediye birdi. Bunun da düzenlenmesi lazım. Yani asistan antrenörü ben bir şey aklım mantığım almıyor yani. O zaman her kahverengi kuşağı oraya koy, sarı kuşağı koy, turuncu kuşağı koy. Zaten Allah'a çok şükür kuşaklar diye bir şey kalmadı ülkemizde. Herkes kırmızı ve mavi kuşak oldu. Yeni bir yönetmelik çıkarmak lazım bununla ilgili. O yüzden bu antrenör belgesi olmayan kişilerin kesinlikle orada asistan antrenör, yok başka bir antrenör adı altında kendi kendimizi gayri resmi antrenör yaratarak başımıza musallat etmeyelim. Çünkü oraya antrenör diye oturttuğunuz kişinin egosu yükseliyor. Birdenbire egoya geliyor. Oradan süper egoya geçiyor. Ondan sonra al başına bela. Bunlarla uğraşıyoruz. Diğer bir e, önemli konu da eğitim faaliyetleri. Şimdi senelerdir hep bunu anlatıyoruz. Tabii ömrümüz vefa etmiyor. Niye etmiyor? Çünkü her seferinde dış güçler bizi görevden alıyor. İç güçlere söylüyorlar. <laughs> Onlar da bizi görevden alıyorlar. Şimdi antrenman başka bir şeydir. Personel antrenmanı başka bir şeydir. Ferdi personel antrenmanı, personel training dedikleri İngilizce. Seminer başka bir şeydir. Seminer başka bir şeydir. Panel başka bir şeydir. Milli takım çalışması başka bir şeydir. Milli spor çalışması başka bir şeydir. Yani her şeyin kategorinin kendine göre bir öğrenme ve öğretme metodu var. Yani yeni başlayanlarda çok tekrar işte çabuk kuvvet ve patlayıcı kuvvet gibi çalışma teknikleri daha doğrusu diyeyim öğretebilirsiniz. Tekniklere detay bazında bilgilerle yükleyebilirsiniz. Belli bir yere gelmiş olan diyelim iki kategori ayırmış olalım. Kişilere de farklı şeyler vermiş olacaksınız. Yani yaş gruplarına göre, kategoriler, kategorilere göre insanların bilgileri farklı farklıdır. Yani bugün kademe kursunda bir adama gidip bin tane Gyakuzuki vurdurmanın veya beş yüz tane maya geri attırmanın hiçbir manası yok. Hammallıktan başka bir şey değil. Kademe kursları bilgi vermek içindir. Teknik taktikse branşını vereceksin, özel antrenman bilgisi branşını vereceksin, psikoloji psikolojisini vereceksin, fizyo fizyolojiyi vereceksin, işte ilk, ilk yardım vereceksin. Gözlem değerlendirmesi, gözlem değerlendirmeyi vereceksin. Yani bunlar hepsi farklı farklı konular. Hepsini bir potaya koymanın da bir manası yok. O yüzden ülkemizde geniş bir bilgi seferberliği oluşturulması lazım. Özel çalışması lazım. Yetkili ve yetili kişilerin oraya gelmesi lazım. Onlarla ve bilimsel olarak bilgi saklanmadan paylaşılmalıdır. Şimdi kademe kurslarının belgesi şeyini istiyorsun, neler öğreteceğiz diyorsunuz. Vermeyiz diyorlar mesela. Niye vermiyorsun kardeşim? Biz sekiz tane kitap yazdık. üç tane daha yolda bekliyor. dokuzuncu hazır. E biz bilgileri niye saklamıyoruz da siz orada ne, hangi bilgiyi saklıyorsunuz? Yani sapla saman karıştırılmamalı. Kademe kurslarında teknik taktiği karate bilen kişiler verecek. Teknik taktikte neler gerekiyor? Bizim branşımız bu. Bunları bileceğiz. Bunların bir müfredatı olması lazım. Geçen günü kıymetli bir kardeşim bana yazmış, hocam müfredat var diye de o müfredat teknik taktik müfredatı değil yani. Daha önce e, gönderilen müfredat teknik taktik müfredatı değil. O bir yerden copy paste yapılmış bir üniversiteden. Bunu ben anlamadım yani. Karate onu anlayan varsa biri gelsin. Anlatacak hoca da bulamayız biz onu. Onun, bizim Hakan Sunay profesörün gibi Ankara'da görev yapan Spor Bilimleri Yüksekokulu'ndaki hocamız gelir. Veya Aytekin Soykan hocamız gelir. Bunlar o dersleri bize verebilirler, verirler. Ama onun haricindekiler kolay kolay veremez. Ben ismini bir hatırlayamadım. Pınar Güzel hocamız da var. O da belki branşıdır. O branşıysa bilmiyorum. Yani bu konuları verebilmek için bu konuda çok uzman kişi olmanız lazım. Onun için teknik taktikle e, diğer konuları karıştırmamak lazım.
Onlar özel ve genel antrenman bilgisinin sonuçları. Onlar öğretiliyor. Onlar derslerde öğretiliyor. Ve şimdi Ö S Y M'ye de girdik biliyorsunuz. Oradan e, şey yapılıyor. Biraz sınav, sınavlar zorlaştı tabii yani. Biraz değil, çok fazla zorlaştı. Ama e, bu şekilde de olayı çözmek lazım. Evet. Bugün yüz birinci programımızı yapıyoruz. Günlerden Cuma'nın yüz birinci programı. Günlerden Cumartesi ama biz Cuma'yı yapıyoruz işte. Beni evlerinize, işlerinize, dojolarınıza misafir ettiniz. Teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Bugün ve yarın mücadele edecek olan bronz ve altın kardeşlerime de başarılar diliyorum. Gözlerinden öpüyorum. Teknik heyetimize kolaylıklar, Allah zihin açıklığı versin diyorum. Güzel sonuçlarla ülkemize dönmeleri dileğiyle Allah'a emanet olun. As.